Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor. Behlül.
Çok iyi oldu döndüğün, sevindim.
Amca merhaba.
Ne demek bu Bihter?
Ne o?
Behlül. Ne demek oluyor bu?
Ne o amca, anlamadım ki.
Bana oyun mu oynuyorsunuz?
Bu bana yazılmış bir not değil Adnan.
Bunu ben yazdım. Ama sizde ne işi var? Sen, sen benim bunu...
Evet. Çünkü yatak odamda buldum. Bir açıklama bekliyorum.
Ben bunu Peyker'e yazmıştım.
Peyker'in evini yerleştirirken eşyalarının arasında buldum ben de. Bunun gibi birkaç anı daha hatta. Peyker'e sordum, sakladığını bile unutmuş bunları. Nihat'ın eline geçmesin diye yok etmek için aldım. Cebimde kalmış herhalde. Ceplerimi karıştıracağını tahmin etmediğim için unutmuşum.
Teessüf ederim. Tabii ki karıştırmadım. Yerde buldum. Buradaydı.
Asıl böyle bir şey bana yakıştırdığın için ben sana teessüf ederim.
Yatak odamızdaydı Bihter. Sana yazılmış bir not zannettim.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
Behlül bir dakika.
İnanamıyorum sana. Bu yaptığına inanamıyorum.
Çok mu garip? Sen bana hitaben yazılmış bir not bulsaydın ne hissederdin?
O senin yeğenin Adnan. Ben de karınım. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Beynim uyuştu. Başka bir şey düşünemedim.
Şunları yerleştireyim, gelirim yukarı. Paketleri birlikte yaparız.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Behlül yukarıda mı?
Herhalde.
Bülent yavaş.
Eve geldikleri nasıl belli oluyor? Aa, şunu Bihter'e götürsene, burada kalmış.
Peki efendim.
Herkes nerede?
Odalarındalar.
Çok utandırdın. Yerin dibine geçtin. Nasıl küçük düşürdün beni?
Karıma yazılmış bir aşk mesajı zannettim Bihter.
Allah aşkına saçmalama Adnan. Delirdin sen, bunun başka türlü bir açıklaması yok.
Hoş geldin.
Ne haber?
Ne bu surat? Bizi hiç özlemedin mi?
Özlemez miyim hiç?
Ee, hani nerede hediyelerimiz?
Bugün değil, yılbaşı günü vereceğim.
Hayatımda hiç bu kadar aşağılanmamıştım. Hakarete uğradım resmen.
Özür dilerim.
Sen git Behlül'den özür dile.